Evet arkadaşlar, bir hız sabitleyici öğrenim videomuza daha hoş geldiniz. Bugün hız sabitleyici sistemini öğreneceğimiz aracımızın adı Volkswagen Passat. Volkswagen Passat araçlarımızda hız sabitleyici nasıl kullanılır? Bugün bu videoda sizlere bunu aktaracağım. Arkadaşlar, Volkswagen Passat'larda hız sabitleyici sistemi direksiyonun sol tarafında bulunan düğmeler vasıtasıyla gerçekleşiyor. Şurada en köşede gördüğünüz sıfır bir yazan hız sabitleyici logosunun olduğu tuş hız sabitleyici sistemini aktif hale getiriyor. Şöyle bir kere bastığınızda ekranın hemen sağ alt kısmında, orta kısmında hız sabitleyici logosunu görüyorsunuz. Sistemi aktif hale getirmek için, yani çalıştırmak için R S, şurada R S yazan düğme bir kere bastığınız zaman anlık hızınız neyse, şu an elli sekiz, oradan size sabitlemeyi gerçekleştiriyor. Arttırmak için hemen şurada artı ve eksi var. Artıya basıyorsunuz. Her artıya bastığınızda sistem onar onar hızımızı arttırıyor arkadaşlar. Basılı tutarak arttırırsanız da birer birer arttırıyor. Sistemi devreden çıkarmak için ayağınızla bir kere dokunduğunuzda frene, gördüğünüz gibi hemen yeşilden griye geçiyor ve sistem, e, şu anda beklemeye geçti. Tekrar başlatmak içinse rest tuşuna bir kez basıyorsunuz ve sistem o anki hızınızdan veya hafızada olan, pardon, hafızada olan hızdan tekrardan hız sabitleme sistemini başlatıyor arkadaşlar. Sistemi tamamen kapatmak içinse hemen şurada gördüğünüz sıfır bir yazan tuşa bir kere bastığınızda, şöyle basıyorum arkadaşlar. Bir kez daha basalım. Yani iki kez bastığınızda sistem devreden çıkıyor. Kısaca Volkswagen Passat araçlarda hız sabitleme sistemi bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.